Ee, merhaba arkadaşlar, ben Game Center'dan Berkay. Neden Game Center'dan dedim? Çünkü arkadaşlar artık oyun manya sitesinden ben bakmıyorum. Ee, yani artık admin değilim. O yüzden yeni bir site açtık. Ee, Furkan arkadaşımla birlikte çekeceğiz Minecraft videolarını. Zaten Solar Survival eklemiştim. Onu izleyenler bilir. Ama izlemeyenler için de söylüyorum bunu. Bir de e, yaşadığımız olayları anlatacağım size. Minecraft Solar Survival artık neredeyse bitir, bitirmiştik. Bayağı video çektik ama yerel diskte bazı sorunlar yaşadık. E, o yüzden ekleyemedik onları ve tekrardan e, doğru düzgün videolar koy koymaya karar verdik. Adam gibi çekeceğiz. O yüzden e, ben de ilk olarak bu oyunu inceleyeyim dedim. Buradan birinci bölümden başlayalım.
There's a crack house near my apartment.
E, bu oyunun konusu
I could use some.
e, Castle denen bir adam var. Nasıl bir şeyse adı artık. Heh, şu gördüğünüz adam. E, o ailesiyle birlikte piknik yapmaya gittiğinde mafya baba, e, ma, mafyalar onun ailesini öldürüyor ve artık suçlulara karşı e, savaşmayı anlatıyor.
Get the fuck out of the road! The scum in the city
Yani artık hep suçlularla falan savaşıyor. Öf ya, bu ne, nasıl kapatılıyordu?
Hey, Big, what you doing?
Evet, devam başlayalım.
Come on, give me a damn purse. Stop. Ah!
Kapısını kıralım.
That'll teach him.
Ee, şimdi ben yalnız başta Game
Hey, you're the Punisher. Thanks, man.
For what?
Center'dan, onun adı aslında Game Center ama ben Game Center diyorum.
For saving my life?
Right.
Yani ona fazla takıntılık etmeyelim. Ee, devam edelim.
No, please.
Burası da hani bildiğiniz şey, e,
You killed him.
kokaincilerin yeri, uyuşturucu satan yerleri ne benzer bir yer, zaten benziyor.
Now where's the money? I don't know. Only Bernie did. And you killed him.
There's no sense keeping you alive.
Zaten e, bu adam da suçluları öldürmeye alıştığı için de zaten böyle bu, bu tip yerlerde daha çok şey yapıyor. Oyun acayip stres attırıyor. Hani birine kızdıysanız, böyle öldür, öldürücesine kızdıysanız bu oyunu oynayın. Yani kuru kafadan da belli olduğu gibi yani bayağı kanlı biçmeli bir oyun. Ee, alalım buradan. Öf ya abi, ne zaman kapanacak? Gel gel. Alalım.
What's happening out there? Oh, shit, you're the Punisher.
Please, don't hurt me.
Ne oluyor lan?
Hey, Maurice, where the hell are you? Oh, sh-
Oo. İşte en sevdiğim yanları bu. Hmm, alalım şu pompa tüfeğimizi, G'den oluyor. Counter Strike'da gibi G'den oluyor.
Relax, you got nothing to worry about.
G'den atıyor.
But if Damage finds out we've been stealing, we're dead. Uh.
Tutsana lan. Adamı lan, Terminator gibi oldu. Tek elle tutuyor ya. O da garip bir şey.
Eat shit! We ain't no good for this thing!
Hı? Gel gel. Sen de git bakalım.
Keep it down back there, asshole.
C'den eğiliyormuş. Burada bu benim çıkıyor. Çok sinirim bozuldu.
Oh.
Aa, F'den de
Lemon, lemon, I'll go.
lan.
Come on, let's see what you got. Uh-oh.
Böyle o çenesine soktu. Ee, bunun dışında artık oyun manyağının admin değilim. O videolarda bayağı benim channel'ımı karıştı, karışıklık oldu ama onu silmek istemiyorum. Çünkü channel, channel'ımı yeni görenler de olabilir. O yüzden de bu videoyu çekmek istedim. Bazı konuları anlatmak için. Bu arada Max Payne gibi böyle uçuyor ya.
Hey, who the hell is you?
O da hoş bir şey. Bu arada Shift'ten de e, şu gördüğünüz e, canın, can seviyesinin alt kısmında mavi bir şey var. O dolduğu zaman yani e, aç, e, nasıl desem, şimdi göstereceğim size nerede oluyordu ha. Tap'tan oluyormuş arkadaşlar. Shift dedi var ya. Böyle adam özel gücünü kullanıyor. Ee, burası tam mavi olduğunda onu kullanabilirsiniz. Bu da karışıklık oldu baya.
What you got, man? I got five, six, seven, eight, nine, all hearts.
Oha.
Is that good? I'm sure.
Bu sefer bayağı pahalı geldi. Onu harcamasaydım. Ama size göstermek istedim.
Damn!
Gel gel. Sen de git.
A small fish get fried.
Ama şu pompalı tüfeği çok seviyorum ya. Kol bacak uçurmalı.
It's too late for money, maggot. I'll pay anything. Just name it. How about your life?
Gel. Ya abi menüden sıkıldım. Oo. Bayağı güzel vurdu. Bir tane daha mı alsak böyle? O adam bayağı Terminator'a benzedi ya. Filmini izleyenler bilir böyle. Ee, düşmanlarını siz neden gördüklerine The Punisher diyorlar. Çünkü e, bunun anlamı cezalandırıcı. E, bura, o oyunda öyle biliniyorsunuz. Cezalandırıcı olarak biliniyorsunuz. Çünkü size bahsetmiştim ya böyle kol falan biçmeli olduğu için. O yüzden böyle cezalandırıcı diyorlar ona.
Where'd you hide them damn...
Filmini de izleyenler bilir. Ee, onun iki tane filmi olduğunu biliyorum bildiğim kadarıyla. The Punisher Warzone var. Savaş hattı. Ee, bir tane daha var. O da daha eski.
Hey, it's that finisher dude.
Aa, dur dur şunu alacağım. Gel gel.
Why should I let you live?
Evet şöyle kuru kafa gördüğünüz yerler
I don't do drugs, man.
e, si- size şöyle biçmeli yerlerin olduğunu gösteriyor.
I just live here. Okay, okay, I do drugs.
Hani biçmeli dedim, böyle vurmalı kırmalı şeylerin olduğunu gösteriyor.
Let me go. I can talk to the guys from two B for you.
Öf ya, bu menüde sıkıldım ya.
Hand.
Belki siz de bu e, menüden sıkılmış olabilirsiniz.
I'm gonna blow you.
Tekli alalım.
He's gonna shoot what?
Psychos and guns were a bad combination.
Şimdi ne yapacağız?
About time. Come on in.
Beyzbol sopasını alayım ya. Hadi.
I don't deserve this shit.
Aferin oğlum. Oo.
Hey, you wanna...
Açmayın lan. Bunlar ya. Gel gel. Oo, fena geçirdi surata.
Oh man, this is gonna... Oh.
Ee, devam edelim. Ee, buradan mı gideceğiz?
Aren't you dead yet?
Ah, bu da öldüreceğimiz adam.
The Punisher's here! Get him!
Bomba atalım oraya. Ya yanlış yaptım.
Damn, what a mess!
Dur dur, şunu kullanmak istiyorum. Oo. Bayağı güzel geçirdi. As. Oh, no, ne oldu lan?
You got nothing.
Sucks to be them.
Oo.
Man, I almost crap
Ee, devam edelim. Şu an acayip stres atıyorum ya. Bildiğiniz. Oo, adamın ağzına soktu. <laughs> Oo, işte burası çok güzeldi. Ee, piştiler onlar bayağı orada.
Somebody get the.
Your ass is safe.
Bu arada arkadaşlar Batman Arkham City e, belki tam çözüm yapabilirim.
Need help in here.
Oyun manyağında yapmıştım ama o, onlar pek güzel olmadı. Bayağı kasıyordu Fraps. Onu düzeltebilirsem belki yapabilirim. Ee, size oyun dosyamı göstereceğim. Oradan beğendiğiniz oyunlar varsa tam çözüm veya inceleme yapabilirim. Oo. Bak, burasını çok sevdim. Ee, şimdi gidelim buraya.
Back off. I ain't afraid of you. I give up.
Hello, damage.
Ve aşağı atıyoruz.
Die, damage.
Whoa! Go ahead and kill me. You ain't got nothing on me.
Adamdaki bütün bozukluklar aşağı düşüyor.
Whoa!
Oo.
Time to call it a night.
Artık e, adama neden cezalandırıcı dediğini de anlamışsın, anlamışsınızdır. Benim Türkçe gitti orada.
Ee, evet arkadaşlar, bu da videomuz sondur. Ee, yeni sitemiz hazırla hazırlanıyor. Hazırlandığı zaman zaten size direkt YouTube channel'dan paylaşacağım. Beğenisini arttırmaya bakacağız. Ee, videoya yorum atmayı unutma, yorum atmayı unutmayın. Bir de like, like'lamayı unutmayın. Benim Türkçe gidip gidip duruyor gene. Ee, görüşmek üzere.